Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Akyeniköy'deyiz. Size gerçekten çok güzel bir fırsat sunmaya geldim. Bence kaçırmayın. İlerleyen günlerde daha detaylı video gelecek ama ben önden kısa bir bilgi vereyim. İsteyen olursa da WhatsApp'tan bizle iletişime geçsin. Bir yine liste yapacağız. O listeden isteyen kişilere tek tek dönüş sağlanacak. Şimdi burası 5,5 dönüm bir arazi. Burada ne olacak? 106 tane 1+1 ya da 2+1. İki tane seçeneğimiz var. Dairelerden oluşan, olimpik havuzu bulunan, kapalı otoparklı çok güzel bir site yapılacak. Bodrum yoluna sıfır konumdayız. Fırsatı değerlendirin. Nasıl bir fırsat? Yarısı peşin, yarısı da 24 ay taksitle ödeyebileceğiniz çok uygun fiyata. Gerçekten çok uygun fiyata. Ortalama 2+1'lerin fiyatı 2 milyonla 2 milyon 500 bin TL arasında ve 1+1'lerde 1,5 milyon civarında satışa sunulacak. Net fiyatları ben yine söyleyeceğim WhatsApp üzerinden bizimle iletişime geçenlere. Güzel bir konumdayız. Bodrum yoluna sıfır konumdayız. Çevremizde zaten yapılaşmalar var. Ön tarafımız yol. Yoldan içeriye girdiğinizde burada toplamda 5-6 tane blok olacak. Ve olimpik havuzumuz, çocuk oyun alanımız, spor alanımız, kapalı otoparkımız, her şeyimiz olacak. Arkadaşlar kefil yok, kredi yok. 24 ay taksit ödeyeceksiniz. Yarısı peşin, yarısı taksitte. Hepsini peşin ödemek isteyenler için çok da güzel bir fiyat pazarlığı da olacak diyelim. Ama detaylı videosunu ilerleyen günlerde çekeceğim. Şu an projelerin çıkmasını bekliyorum. Burayı belki hatırlarsınız. Burada 500'er metrekareye bölünmüştü, satılmıştı. Ama bir müteahhitimiz dedi ki toplayalım satılanları, ben buraya inşaat yapayım. Benim de daha önce tanıtımlarını yaptığım, projeden yerlerini sattığım sağlam bir firma. Hatta iki firmanın da burada birleştiğini söyleyebilirim. Çok da güzel bir yer. Fırsat niteliğinde bir yer. Akyeniköy'deyiz. Takası açık. Arsanız varsa, örnek veriyorum Balova'da, Bozteki'de arsanız var. Takasa girmek istiyorsunuz. Açık. Farklı şehirlerde eğer arsanız ya da daireleriniz varsa mantık çerçevesinde onlara da açık. Her türlü takasa burada girebilirsiniz. Araç takası da dahil yetkili yerimiz. Toplamda 106 adet daireden oluşan çok güzel bir site yapılacak. Bodrum yoluna sıfırız. Didim merkeze kaç dakika uzaklıkta? Maksimum 20 dakika uzaklıkta değil mi? O kadar sürmez bile. 20 dakika uzaklıkta ulaşabileceksiniz. Çevrede zaten yapılaşmalar var dedik. Alışveriş yapabileceğiniz marketlere çok yakın. Aslında burası bir tatil köyü gibi düşünün. 106 tane daireden oluşan bir tatil köyü gibi düşünün. Didim'deki fiyatları görüyorsunuz. Didim'deki fiyatlar aldı başını gidiyor. İlk 10 kişiye de İlk 10 kişiye de çok güzel bir fiyat verilecek arkadaşlar. İlk 10 tanesini hızlıca satacağız. Sonrasında tekrar bir fiyat revizyonuna gidilecek ve devam edilecek. Burası bence fırsat. Ben de bu fırsatı önden böyle bir sunalım. İsteyen olursa bir liste yapalım. O listeden tekrar dönüş sağlayalım dedim. Yarısı peşin, yarısı 24 ay. İlla yarısını ödemeniz mi gerekiyor? Değil. Belki bir kısmını ödeyip daha farklı bir taksit seçeneğe de girebilirsiniz. 24 ay, 25 ay da olabilir, 26 ay da olabilir. Onda da problem yok. Yani burada size göre ayarlanacak ödeme şekillerinde fırsat niteliğinde daire sahibi olacaksınız. Çok sağlam firmalar. Zaten ben bu firmaların sürekli yerlerini tanıtıyorum ki bizim de yetkili yerimiz, sözleşmeli yerimiz. Zaten güvenmesem ben böyle bir işe girmem. Ama burası fırsat niteliğinde Didim'deki fiyatların çok altında sahip olabileceğiniz, arsa parasına sahip olabileceğiniz daireler olacak arkadaşlar. Bunu değerlendirmek gerekiyor. Çok uzatmak istemiyorum videoyu. Drone görüntülerini alacağız. Burayı da göreceksiniz. Yolun hemen yanındayız. Yolda başlamadık çekime çünkü ses gürültü olmasın. Araçlar geçiyor oradan. Böyle güzel bir çekim yapalım istedik. Çok güzel bir havuzumuz olacak burada. Olimpik havuzdan bahsediyorum. Kapalı otoparktan bahsediyorum. Çocuk oyun alanından bahsediyorum. En yakın denize Fevzi Paşa'ya sadece 10 dakika uzaklıkta. Didim merkeze de 20 dakikalık bir uzaklığınız var. Bize göre 10 dakika ama yine de normal bir hızda 20 dakika diyelim biz buna. Konum güzel, yer güzel. Karşı taraf zaten Bozseki arkadaşlar. Şu karşı tepeler Bozseki tarafı. Ondan sonra TOKİ konutları geliyor bildiğiniz gibi. Hemen yan tarafımızda alışveriş yapacağınız yerler var. Fırsatı değerlendirin. İstiyorsanız bana bir WhatsApp'tan yazın. Ben o gruba sizi de dahil edeyim. Listemizi alalım. İlk proje çıktığında 2-3 gün içerisinde netleşecek. Proje çıktığında netleşecek dediğim olay şu. 3 boyutlar çıkacak. Metrekareler netleşecek. Onları hemen atacağım. İlk alanlara da dediğim gibi güzel bir indirimimiz var. Şöyle düşünün arkadaşlar. Yarısı peşin, yarısı da yurt dışında dahi yaşıyorsanız aylık 1000 euroya, belki daha az, belki daha yukarı ödediğiniz rakama bağlı taksitle ev sahibi olacaksınız. Çok da mantıklı bir ticaret çünkü Didim'de, Akbük'te artık fiyatlar tavan yaptı. Burası alınabilecek bir yer. Hatta iki tane de ben alacağım. Onu da söyleyeyim. Çünkü ben de istiyorum ki farklı farklı yerlerden yatırım yapayım. İleride ne olacağını zaten hiçbirimiz öngöremiyoruz ama Didim, Bodrum, Kuşadası doldu artık. Çevre yerlere dağılmaya başladı. Biraz daha sessiz, sakin, huzurlu bir bölge istiyorsanız burası aradığınız yer. Çok uzatmak istemiyorum. Fırsatı değerlendirin. Çok yakında yeni videolar gelecek ama öncesinde siz bana bir mesaj atın. WhatsApp üzerinden yazabilirsiniz. Listeye alalım. Çünkü fırsatları ilk Her zaman söylüyorum ya, fırsat hızlı giden bir tren diye. İlk vagondan binen her zaman daha çok kazanıyor. Bunun da garantisini veriyorum. Çok güzel bir yer. Bittiğinde zaten artık bu rakamlara yer alınmaz. Çünkü Didim'de şu an 2+1 projeden satışlar 4 milyon falan oldu. Öyle bir rakamlar konuşuluyor ki. Siz burada çok daha uygun fiyata hem de 24 ay taksitle alacaksınız. Bakın 24 aylık taksiti unutmayalım. Kendinize çok iyi bakın.